Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok büyük bir değişiklik oldu arkadaşlar. O değişiklik neymiş bakalım arkadaşlar. Şu anda kimse bilmiyor o değişikliği ve herkes yapamıyor arkadaşlar. Ee, hemen o hediye yarışındaki değişikliğe bakalım. Şu anda herkes sıfır puanda arkadaşlar. Neden sıfır puanda olduğunu söyleyeceğim çünkü çok büyük bir değişiklik oldu arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen geçiyoruz abi. Abone olmayı da unutmayın. Like'ları biraz arttırın. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, hemen konuya geçeceğim arkadaşlar. Beni dikkatlice dinleyin çünkü bu sizin için çok önemli bir konu. Artık hediye yarışından bildiğiniz üzere e, puan alamıyorsunuz. Artık e, mesaj atarak veya arama yaparak puan kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Kurallar tamamıyla değişti. Şimdi sizlere kurallarını anlatacağım. E, bilmeyenler varsa beş gigabayt nasıl alınır puan kasılarak e, onu göstermiştim. Onu izleyin çünkü bu videoda onu yapmanız gerekiyor. Artık tamamıyla bizim kurallarımız geçiyor. Yani benim yaptığım taktikler artık bundan sonra devreye geçiyor. Onu da anlatacağım birazdan. Artık e, arkadaşlarınızı davet ederek puan kazanabiliyorsunuz. yüz puan falan kazanıyorsunuz sanırım. E, buna göre değişiyor yani. Bir ay itibariyle davet eden, bir hani bir ay önce indirmiş sonradan silip de yeniden indirenlere yüz puan falan veriyor. on puan mı ne veriyor? on puan veriyor. üç ay içinde indirmeyenlere de yüz puan veriyor. Bunları da arkadaşlarınızı davet ederek e, sağlayabiliyorsunuz. Biz de nasıl davet edildiğinizi göstermiştik videoda. E, hediye yarışı puanında. Kanalıma girerek izleyebilirsiniz veya yukarıda kartı bırakırım, oradan da izleyebilirsiniz. Oradan sahte numarayla e, bir uygulamamız var. Uygulamayla sahte numara oluşturup kaydedip buradan davet ediyorsunuz ve direkt yüz puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, onu da göstermiştim. Biz her hafta beş gigabayt alıyoruz. Onu da burada uygulamanız gerekiyor. Asıl iş burada başlıyor arkadaşlar. Ee, onu yaparsınız dediğim gibi. Kanalıma girin, o videoyu izleyin. Bir hediye yarışı nasıl puan kasılır videosunu izleyin. Çünkü bu videoda artık sizler mesaj atarak puan kazanamayacaksınız ve arama yaparak kazanamayacaksınız. Şöyle hediye yarışına girelim. Görmüş olduğunuz gibi burada yazıyor zaten. Aynı iki yüz elli bine düşmüş bu arada. üç yüz binde iki yüz elli bine düşmüş. Ee, ve nasıl puan kazanılır? Artık mesaj atarak puan kazanamıyorsunuz. Burada yazıyor zaten. Artık B I P indirtmeniz gerekiyor. Burada da zaten yazıyor her şey. Ee, bunları okursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi beş gigabayt almak istiyorsanız kesinlikle o videomuzu izleyin. Ee, o videoda ben nasıl kazandığını gösterdim. Ee, şu anda on puan var. Ben de birazdan e, yüz puanları toplarım arkadaşlar. Benim şey e, şöyle göstereyim. Benim şu anda on puan. Ben birazdan yüz puan yapıp birinci sıraya geçerim arkadaşlar. Ee, sadece on puan kazanan olabilmiş beş bin kişinin içinde. Ben birazdan yüz puanları toplayacağım. Ee, o dediğim numaraları ekleyerek. Sizler de izleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşürüz.